Arkadaşlar, bugün Troll Map'in yeni bir bölümüyle karşınızdayız. Videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Ama bu nasıl bir map? Abi, 112 abone olduk tekrardan. Çok çok teşekkürler. Bir süredir video atamadım. Elektrik gitti, Minecraft bozuldu, bin bir türlü bug'a girdi. Tuşlar çalışmadı. Yani açıkçası pek bir içerik de kalmadı böyle. Evet. Efsane map. Ya öyle böyle değil. Ya hayır. Hayır. Ah. Muhteşem abi. Muhteşem. Oo, bu da zıplaya zıplaya gidiyor. Gel bakalım. Nerede? Gel bir atalım. Bulsun adamımızı. Hop gel sen bir. Hayır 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 hayır. Tamam. Hayattayım, hayattayım. Hayır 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 hayır. Yap. Şu map'ten nefret ediyorum. Şöyle bir map neden yaparsın ki anlamıyorum yani. Abi adamın şansa bak. Köşede durup bekledi sadece. Yani yaptığı tek şey buydu. Burada bekleyeceğim. Hop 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 hop. Abi nasıl vurabiliyorsun? Kurtulduk. Süper. Efsane ya. Ha, biz malız zaten. Mal olmak için geldik değil mi buraya? Efsane. Ha, çok saçma. Süper. Yine aynı map. Ya. Aa, kutu. Beleş. Aynı mic deme. Şunları al abi. Şuraya aksesuarı koy. Şu Dynamike'den kurtulmak istiyor. Artık düzgün map çıksın. Kafayı yiyeceğim. Efsane, çok düzgün ya. Düzgün bir map düşünemiyorum yani. Hayır hadi yap. Ya sen ciddi misin? Aynı map'i kaç kere yapıyorsunuz acaba? Ha şaka gibi, bir de Piper seçmiş gelmiş troll maplere, kafayı yiyeceğim.
Mas. Gel buraya. Zorundasınız. Z Lemon crazy. Easy peasy de lemon crazy. Efsane. Ya abi, gerçekten mi ya? Anlamıyorum. Böyle bir map neden yaparsın? Çok saçma. Gerçekten mi? Ya zaten yani IQ'nuz buna mı yetiyor ancak?